Sevgili ikizler, hepinize merhaba. Ee, iki bin yirmi bir İkizler Burcu için e, açılımıma başlamak istiyorum. E, çok fazla değerli vak- vakitlerinizi almak istemiyorum, videolarımı uzatmak istemiyorum ama iki bin yirmi birde e, İkizler Burcu'nun e, nasıl etkilenecek diye baktığımız zaman Satürn Kova ve Sa- e, Jüpiter Kova geçişlerini önemsemek gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Hemen kart attım muamma. Çok da ikizlere uyar bir kart aslında. Muamma. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Zaten e, şöyle bir hadise var. E, Jüpiter dokuzuncu evinizden geçecek. dokuzuncu ev idealler, din, inanış, inançlar, yabancılar, yabancı kökenler evidir bir yerde. E, ikizler oldukça enteresan etkilenecek bu yıldan. E, öyle tahmin ediyorum. Özellikle yaz ayları, hani bu retro dönemlerinde çok e, net kararlar alabilirsiniz ve sonbaharda, iki bin yirmi bir sonbaharında bunu realiteye dökebilirsiniz. Bunu da dipnot olarak söylemiş olayım. Astrolojik olarak söylemiş olayım. Peki, İkizler Burcu arkadaşlarım için iki bin yirmi bir enerjileri, İkizler Burcu arkadaşlarım için, İkizler Burcu arkadaşlarım için iki bin yirmi bir enerjileri. İkizler Burcu arkadaşlarım için iki bin yirmi bir enerjileri. İkizler Burcu arkadaşlarım için İki, üç kart birden geldi. Peki bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Okey, aldım, kabul ettim. Yani arkadaşlar gelen kartları ben kabul etmekle yükümlüyüm. beş kart, yedi kartla başladım. dokuz kart şeklinde devam ediyorum. Çok enteresan enerjiler. Hani ne olduğu önemli değil, sonuç önemli. Kaç kart olduğu da çok önemli değil. Birine on, birine beş, birine üç kart. Hani mevzu değil mevzu. Mevzunun aslında gidişatı önemli. Hmm. Peki. Arkadaşlar Eylül ayı gibi çok e, kritik bir ayınız olacak gibi görünüyor. Bunu bir kere kafadan belirteyim. Ekim, Ekim, Eylül Ekim gibi arkadaşlar. Eylül Ekim gibi bir söz, nişan, nikah, ani bir tatil e, düşüncesi oluşabilir. E, bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Evliyseniz Eylül Ekim gibi bakın. Bir hamilelik durumu olabilir. Bunu kafadan belirtmek isterim. Şimdi bakalım enerjilere. Ee, eğer adli bir konunuz varsa bu konunun e, sürüncemede kalan konunun Eylül-Ekim yine ayı gibi e, bir sonuca bağlanacağını ve lehinize sonuçlanacağını söylemem mümkün. Bu bir. İkincisi, duygusal konularla alakalı olarak vereceğiniz keskin bir karar. Geçmişte yaşadığınız bazı ım, durumlarla alakalı olarak vereceğiniz net ve kesin bir karar konusunda e, adaleti sağlama gereği hissedeceksiniz. Yani daha doğrusu adaletsiz davrandığınız bir konuda, yani hakkını helal et noktası da olabilirsiniz. Bunu belirtmek istiyorum. Geçmiş karmanızı temizlemek gibi bir nokta olabilir. Yani bunu söylemek istedim. Bunun dışında e, şu süreç, hani bu yılın ilk başları diyelim, biraz daha duygusal, biraz daha böyle pasif, biraz daha e, kendinden emin, e, kendi e, Konfor alanını korumaya yönelik davranabilirsiniz. Belli bir noktadan sonra sanırım Mart gibi, e, Mart ayı gibi e, böyle ya bir dakika ya falan hani şeklinde e, keskin bir kararla, net bir kararla hem kendinize hem çevrenize karşı daha adil bir konum alma ihtiyacı, yani böyle bir pozisyona girme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bir konuyla ilgili bu eğitim olabilir, kariyer olabilir, iş para olabilir. Bununla ilgili alacağınız bir eğitimle alakalı olabilir, bir süreciniz olacak. Yurt dışıyla bağlantılı olarak yine vereceğiniz keskin ani bir karar sonucunda yabancı ve yabancılarla alakalı olarak bir e, iş durumunuz olabilir. Bir seyahatiniz de olabilir tabii. Bu da ayrı bir konu. Ee, onun dışında Eylül ayında size daha önce yanlış yapmış bazı insanlarla ödeşme ayınız olabilir. Bakın Eylül, Ekim gibi böyle. Hani sonbahar döneminde iki bin yirmi birde size daha önce haksızlık yapmış. Bu ister maddi olur, ister manevi olur. Ama size daha önce haksızlık yapılmış, iyi niyetiniz suistimal edilmiş olan bir konuyla ilgili olarak bir zafer kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ya kusura bakma sen haklıydın gibi gibi hani bir modon karşı taraftan gelecek. Duygusal yaşantınızla alakalı arkadaşlar ya bağlı olan, yani bir başkasıyla ilişkisi olan biriyle ilgili bir gündeminiz olabilir. Ya siz evli olup bir başka aşk ilişkisine hani el parmak ayak atabilirsiniz gibi bir durumlarınız olabilir. Bununla ilgili bir süreciniz olabilir ama adaleti sağlamakta ve arayı bulmakta zorlandığınız bir süreç olacak, buna dikkat edin. Çünkü bakın Jüpiter Kova'dan geçmekle birlikte ve sizi dokuzuncu evinizden yükselen ikizlerin özellikle dokuzuncu evinden etkilemekle birlikte bir taraftan da Satürn gibi bir öğretmen yine e, hani şeyde Kova burcunda, dolayısıyla siz hava gruplarını aynı misyonda etkiliyor. Yani bu kötü bir şey mi iyi bir şey mi noktası herkesin haritası nispetindedir. O ayrı bir konu ama üç aşağı beş yukarı konulara baktığımız zaman şu dönem biraz daha tembeliz, biraz daha konfor alanımızdayız, biraz daha özgüvenimiz tavan, kendimizin ne olduğunu yani böyle iyi ya hani bırak beni, <laughs> sal beni noktasındayız. Ama Mart ayından itibaren biraz daha böyle aktif, daha Bunu buradan aldım, buraya koydum, bu burada doğru şeklinde bir moda gireceğiz. Ee, İlkbahar yaz ayları döneminde dediğim gibi iş, kariyer veya eğitimle alakalı bir sürecimiz olabilir. Ama Eylül-Ekim ayı gibi duygusal konularla ilgili net kararlar alınıp bir nişan, söz, nikah, hani bir seyahat, bir balayı gibi gibi durumlar olabilir. Ve e, geçmişte hesaplaşmamız gereken kişilerle ilgili bir hesaplaşma dönemimiz olabilir diyoruz ve kart çekiyoruz. Hemen. Evet. Sizden gizlenen, saklanan bir takım konularla ilgili yaşamış olduğunuz üzüntülü, sıkıntılı ve küslük yaşadığınız konularla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız ve bu konu Allah'ın izniyle, biiznillah e, inşallah e, olumlu şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. Evet, kesinlikle evet. Bir destenin sonuna bakıyoruz. Güneş kartı çok güzel. Yaz ayları iyi geçecek arkadaşlar. E, İkizler Burcu yaz ayları gerçekten hani burada da görünüyor zaten. Yaz ayları ve sonbahar dönemi sizin için, yani yılın ikinci yarısı birinci yarısından çok daha verimli geçecek. Çok daha olumlu geçecek. Onu söyleyebilirim. Mahkemelik bir konunuz varsa bu e, sizin lehinize sonuçlanacak. Bu gizlediğiniz, sakladığınız bir olay olma ihtimali de çok yüksek. Yani işin açıkçasını söyleyeyim. İkizler Burcu çifte kısmetlidir. Üçüncü bir ilişkiniz olabilir. Bu ilişkinizle ilgili net kararlar alma durumunuz olabilir. Evli olabilirsiniz, boşanma süreciniz olur. Bununla ilgili net kararlar alabilirsiniz. Ama hani yaz döneminde başlayan bir süreç ki yaz değil sonbahar, e, yılbaşından önce Allah'ın izniyle sonuçlanacak. Peki. Peki. Aldım, kabul ettim. Bir de arkadaşlar e, şunu da söylemeliyim. E, tabii akslar değişti. Hani sizin burcunuza e, tekabül edecek, etkileyecek e, bir takım dolunaylar ve güneş tutulmaları var. Güneş tutulmaları daha kolektiftir ve altı ay bir senelik zamana yayılır ama ay tutulmaları biraz daha hani on beş gün önce on beş gün sonra hissedilen enerjilerdir. Yine bu son buhar, e, buhar, sonbahar döneminde Hani e, tutulmalarla alakalı olarak yine e, ya mahkemelik bir durumunuz çözülecek ya da muhake, iç muhakemesine girdiğiniz bir konu. Yani sizin kendiniz de al ver yaptığınız bir konu yine bir sonuca ulaşacak dedik. Ve şu kartlarımdan çekmek istiyorum. Bakalım enerji kehanet kartlarımız ne diyor? Çok şey diyor da <laughs> demesin, bu kadar demesin yani. Düz attığı zaman, hani tek kart attığı zaman dikkate alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz artık benim yani geldi. Gelince alacağım yani. Arkadaşlar ya dokuzuncu ay gibi, hani sonbahar gibi e, Eylül-Ekim döneminde, sonbahar dönemindeki mevzunuz kıskançlık üzerine olacak. Tamam, anladık onu. Peki. Bir kıskançlık enerjisi var yani. Neyse bu. <laughs> Kartlar kendi kendine zaten yerine yerleşiyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Tak diye gidiyor oraya oturuyor falan böyle. İlginç bir durum var. Peki ee, birilerini kıskanabilirsiniz veya birileri tarafından kıskanılabilirsiniz. Bakın. Ya birilerini kıskanabilirsiniz ya birileri tarafından kıskanılabilirsiniz ama konunun galibi, konunun zafer sahibi yine sizsiniz. Bunu size söyleyebilirim. Peki. Aldık, kabul ettik. Normal tek kart çekiyorum da arkadaşlar. Hani ikizler e, söz konusu olduğu zaman <laughs> yani her açılım farklı bir e, sevgili tarot simyacısı diyebilirsiniz ama vallahi arkadaşlar enerjiler neyse o. Beş kart çıksın şu anda, beş karta bakarım yani. Hani öyle söyleyeyim. Ha geldi, tamam. Ha tamam. Ha geldi. İşte geldi. Benim bir şey yapmama gerek yok. Arkadaşlar duygusal konuda kıskançlık hissettiğiniz bir konuyla ilgili duygusal çok derin bağlar var. Eylül, Ekim gibi netleşecek olan bir takım konularla ilgili bir konunun gerçekten zafer sahibi siz olacaksınız. Siz haklı çıkacaksınız. Ee, haklılığınızı savunacaksınız, öyle söyleyeyim. Ama bu bir e, tamamlanma, bu bir e, zafer, bu bir e, nokta koyuş olacak duygusal bağlamda. Ne zaman? Sonbahar ayları diyebilir miyiz? Evet, kesinlikle diyebiliriz arkadaşlar. Sevgili ikizler, e, Aslında ya siz eşinizden boşanıp üçüncü bir şahısla bir birliktelik yaşamaya başlıyorsunuz. Bakın bu söz nişan dedik ama hani bu bir tatil, bir balayı havasında birlikte yaşama kararı da olabilir. Aynı zamanda e, sır gibi sakladığınız yine e, mahkemelik bir durumunuz var. Bakın sır gibi saklıyorsunuz ama bunu. E, böyle bir konunuz çözümlenecek. Yine çok huzurlu, mutlu e, bir birliktelik yaşamak adına yeni biriyle de tanışabilirsiniz. İki tane alternatifiniz var. Ya mevcutta süregelen, ustalaşmış bir ilişkinin bir e, farklı bir e, level atlayıp tekrardan bir araya geliş olabilir. Çok kıskandığınız, sevdiğiniz bir insan bu. Ya da yeni biri girebilir ve bu kişi çok kıskanç, çok sahiplenici, çok başarı odaklı olabilir ve bu çok hoşunuza gidebilir. Mesela bir ateş enerjisi gibi veya sizin gibi hava enerjisi taşıyan biri olabilir de farklı harita yerleşimleri olabilir gibi gibi. Ama iki bin yirmi birde çok ani çöküşler, ölüşler falan filan yok. Yalan yok yani. Hani çok böyle büyük bitişler yok ama bir soğuk döneminiz var. Ne zaman? İşte hani Şubat ayından sonra, Şubat ayından sonra Mart, Nisan gibi böyle biraz daha adil, daha e, keskin, daha sözlerinde, daha davranışlarında, daha e, triplerinde bile ya kestim kestim, astım astım falan modu. <laughs> Böyle ilginç bir ikizler modunu izleyeceğiz bu yıl. Ama hani çok büyük, olağan dışı, olağan üstü olaylarınız var mı? Hayır, yok. Hani en azından genele, kolektife baktığımız zaman yok. Ama dediğim gibi sır gibi sakladığınız bir konuyla ilgili bir uyanış yaşanacak. Ya bu konunuz öğrenilecek ya bu konunuzu anlatacaksınız, herkes haberdar olacak. Ama bir, bir sırrını bir kişiye söylersen o bin kişi olur gibi bir durumlar da olabilir. Ya da sır gibi sakladığınız bir konuyla ilgili bir muhakeme bir, ve bir sonuçlanma noktası yaşayacak mısınız? Biiznillah, Allah'ın izniyle yaşıyorsunuz. Sevgili ikizler, videolarım çok kısa, özet ve e, anlaşılabilir çekmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ben buraya kart istiyor muyum? Ya bakın enerjime göre gidiyorum. Enerjimi hadi bir tane şey çekelim, Rumi çekelim buraya.
Bir tane Rumi çekeceğim ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Herkesin şeyine göre, ah bir tane düştü. Büyücü. Tamam. Yani bakın ne diyor? Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Bitti. Aldım, kabul ettim. Ne demek istiyor meali? Arkadaşlar büyücü kartı maddi, manevi ve e, kariyer, iş, her şey, her şey. Bütün gücü elinde bulundurma, kendi üstünde toplama, bütün ilgi, alakayı, her şeyi kendi üstünde toplama. Kendi cebinde olan para, kendi elinde olan altın, hani gibi gibi gibi, kendi elinde olan aşk. Yani bir şeylerden emin olma ihtiyacı ve emin olma dürtüsü ile bir şeyleri sahiplenme. Belki de şu ana kadar sahiplenmediğiniz bir ilişki sahiplenme kararı alacaksınız gibi gibi. Veya ani bir şeyle, kararla yer, yurt, dünya değiştireceksiniz gibi gibi. Tabii Mars'a gitmeyeceksiniz, o da ayrı bir konu ama yani şehir değiştirebilirsiniz, ülke de değiştirebilirsiniz gibi. Aldım, kabul ettim. İkizler de iki bin yirmi bir için gayet güzel, olumlu enerjiler taşıyor. E, sadece biraz bir soğukluk, bir dengelenme süreci ve bir hmm, fazla keskin küpüne zarar. Hani Koç'ta da dedik. Biraz fazla sert bir enerjilerinizin, dilinizin çok fazla sert olduğu, e, adalet sağlarken yine e, daha böyle nasıl diyeyim, yani kestim kestim, astım astık noktasında olabilirsiniz. Ona biraz dikkat etmekte fayda var. Hani bir süreç iki bin yirmi birde böyle geçecek ama sonbahar aylarında bu enerjiler çok daha verimli, akıcı, daha sağlamlaşacak. Belki de belirsizlikten kaynaklanan bu hırçınlık noktası olabilir sizde. Çünkü biliyorum ki ikizler son derece iyi niyetli insanlardır. E, çenesi sağlam <laughs> ama çok güzel yürekli insanlardır. O yüzden de aldık, kabul ettik. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım hepinize. İyi akşamlar.